China Suarez, Galatasaray'ın Kasımpaşa'yı üç sıfır yendiği maçtaki Mauro Icardi'nin tarihi başarısını kutladıktan sonra, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Arjantinli forvet, Türkiye Süper Ligi'nde bir rekor kırdı ve oyuncu, futbol ve eğlence hayranları arasında hızla viral olan bir mesajla gururunu dile getirmekten çekinmedi. Icardi, Galatasaray'ın Türkiye Ligi'ndeki yabancı oyuncular arasında en çok gol atan isim oldu ve bu rekoru Gheorghe Hagi'den devraldı. Bu önemli başarıyı kutlamak için oyuncu, stadyumun ve taraftarların övgü dolu mesajlarının yanı sıra içten bir mesaj paylaştı: "Mutluluğunuz benim mutluluğum. Sizi seviyorum." Mesajın yanında, tribünlerde açılan ve bir oyuncudan daha fazlası, ruhumuzun bir parçası yazan bir pankartın fotoğrafları ve forvet oyuncusuna adanmış tezahüratların videoları da yer aldı.